Biz geçtiğimiz haftalarda da gündeme getirmiştik. K H K'lı bir eski polis memuru ihraç edildikten sonra e, hapis hayatı yaşıyor. Ardından cezaevinden çıkıp e, çeşitli işlerde çalışıyor e, ve e, ardından e, bir iş kazasında altı tane parmağı kesiliyor e, ve bununla ilgili gereken tedavileri alamıyor e, şu anda. Maraş Türkoğlu cezaevinde kalıyor ve gereken tedavileri alamıyor şu anda. Biz cezaevinde aradık. Fizik tedaviyle ilgili sıkıntılar var. Bir psikiyatri hastası bu kazadan sonra ağır psikolojik sorunlar yaşamış. Tedavisi yeterli mi? Efendime söyleyeyim, fizik tedavi alabiliyor mu bu konularda? Gereken tüm sağlık hizmetlerini alması lazım. Halen altı yedi aydır cezaevinde olmasına rağmen dışarıda alabildiği fizik tedaviyi cezaevinde alamıyor ve e, uzuv, organ kaybı yaşıyor. E, bu da zulmün başka bir e, çerçevesi. E, bu konularda şunu da söylemek isterim. Bu o, eski polis memuru şu ithamla ihraç edilmiş. Ya sen işte iki bin dokuzda cemaatin sohbetlerine gittin denilerek. O zamanlar bu cemaat yapısı terör örgütü olarak görülmüyordu. Herkes gidiyordu. Sayın Bekir Bozdağ da gidiyordu. Bak Mustafa Aydın isimli eski polis memuru da gidiyormuş. Hatta Sayın Bekir Bozdağ mecliste övgüler diziyordu. İşte Fethullah Gülen Hoca Efendi şöyle böyle deyip övgüler diziyordu. Mustafa Aydın eski bir polis memuru, onun öyle bir imkanı yoktu. Ama şu anda son durumdaki kim cezaevinde? Mustafa Aydın ve onun gibi binlerce insan. O dönem cemaat e, yapısını öven Bekir Bozdağ diyor ki e ne olacak canım, o zamanlar işte bizi çağırdılar, gittik bir toplantılarına, bir derneklerine merhaba dedik, ne olacak? E kardeşim o zamanlar binlerce kişi de böyle gidiyordu. Şimdi onlar terörist, sen bakan olmuşsun. Bu nasıl iş?